Sayın Milletvekilim, çok değerli il müdürümüz, çok değerli kadın kardeşlerim, sevgili hemşerilerim. Bugün 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü. Tabii bugünün ilan edilmesinin arkasında da aslında bir şiddet hikayesi var. Tam bundan 64 yıl önce 1960 yılında 25 Kasım'da bir sabah günü bir uçurumun kenarında 3 kadının cansız bedenlerinin bulunması var. Bunlar Mirabel kardeşler. Mirabel kardeşlerin acımasızca katledilmesi Dominik Cumhuriyeti'nde bir adeta büyük bir reaksiyona, büyük bir mücadeleye dönüşmüş ve bir yıl sonra da diktatörlük devrilmiş. Bugün de aslında beraber olmamız, o günden bugüne bu mücadelenin artması, bu birliğin, bu dayanışmanın artması tam da işte onların bu hayatları pahasına verdiği mücadelenin ve yarattığı kıvılcımın bir etkisi. Hatta buna kelebek etkisi deniyor. Çünkü onların adı, kendi adları kelebekmiş. Ve bugün de işte bu dayanışmayı şu an dünyanın her yerinde 99 yılında Birleşmiş Milletler'in bunu kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü ilan edilmesinden bugüne dünyanın her yerinde kadınlar sesini, sözünü yükseltmek için sokaklardalar, alandalar. Aslında bugün de diyoruz ki biz çok küçük adımlar çok büyük mücadelelere ve çok büyük sonuçlara sebep oluyor. Tarih bunlarla dolu. İşte bu mücadelenin bir örneği de bu kadın dayanışmasının şiddetle mücadelede en önemli dayanak olduğunu ifade eden bir gün olması. Peki kadınların şiddete uğramadığı bir gün var mı? Maalesef yok. Ama şiddet devam edebilir ama mücadele de büyüyerek devam ediyor. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğine, ayrımcılığa, şiddete, tacize, kadın haklarını yok sayan her türlü uygulamaya, tüm adaletsizliklere karşı kadınlar sesini sözünü yükseltiyor. Ve bugün bizler de 25 Kasım 2024 günü insan hakları ihlallerinin en acımasız şekli olan şiddete, kadına yönelik şiddetle mücadele için eşitsizliğe, ayrımcılığa karşı sesimizi, sözümüzü yükseltmek için buradayız, bir aradayız. Ben bu mücadeleye emeğiyle, yüreğiyle katılan her bir kadına, erkeğe çok teşekkür ediyorum ve saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız diyorum.
Albert Camus yıllar önce, yüzyıllar önce şöyle demiş: bir ülkeyi diyor tanımak istiyorsanız o ülkede insanların hayatlarını nasıl kaybettiğine bakın. Biz de 2024 yılından Türkiye'den kadınların hayatlarını nasıl kaybettiğine baktığımızda maalesef ülkemiz adına bu anlamda iyi bir sınav vermediğimizi ifade ediyoruz. Elbette Mirabel kardeşlerden alınan mücadele yolunda birçok adımlar atıldı. Yasalar yapıldı, sözleşmeler imzalandı, düzeltmeler oldu bu anlamda. Ama maalesef kadına yönelik hak ve ihlallerin, şiddet ve ayrımcılığın çığ gibi büyüdüğü ülkemizde kadınlar hemen hemen her gün şiddete, tacize uğramakta, ekonomik, psikolojik şiddetin her türüne uğramakta ve acımasızca katledilmekte. Bu şiddetin ardında bir şey var. Bu şiddetin ardında kadın erkeği eşit görmeyen, kadının toplumsal yapı içinde kendi kimliğiyle var olmasına tahammül edemeyen cinsiyetçi bir bakış açısı var. Maalesef bu bakış açısı kadına karşı şiddeti kendine hak görmekte. Bu şiddetin ardında eşitsizlik var, ayrımcılık var. Hala şiddet gören kadının bunu hak ettiğine yönelik, hala tacize uğrayan kadının buna yol açtığına yönelik çarpık bir yargı var. İşte asıl can yakıcı olan bu ve maalesef gündelik hale gelen şiddete karşı artık kanıksama var, sıradanlaşması var. Bizim canımızı acıtan kısmı bu ve bizim mücadele etmemiz gereken de bu. Bakın, kadınlar yasalarla kuşatılmış değil. Yasaların ötesinde görünmeyen, yazılı olmayan ve aslında çok daha güçlü olan toplumsal, toplumu saran etkisi altına gelen bir zihniyetle mücadele var. Biz bu mücadelede elbette kadınlar olarak bu mücadelede dayanışmamızı arttıracağız. Ve bir üzüldüğümüz kısmı da aile. Bizim en çok güvendiğimiz, en çok güvende hissettiğimiz yer. Kadınların şiddete uğradığının %70'inin maalesef aile içinde, aile büyükleri, eşi, sevgilileri, hatta erkek çocukları tarafından olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu mücadele kadın kutsaldır, onlara kalkan eller kırılsın diyerek ya da cennet anaların ayakları altındadır demekte olabilecek bir mücadele değil. Yapılması gereken güçlü bir politik irade. Bir an önce hukuk devletinin getirdiği sorumluluklar yerine getirmek zorundayız. Artık suçluyu değil, mağduru korumak zorundayız. Bu çarpık, sağlıksız zihniyetle mücadele etmekle biz yol kat edebiliriz. Dilimizi değiştirmek zorundayız. Bu dil çok önemli bir dil. Her şey dille başlar. Dilimizle beraber inşallah bu zihniyeti de değiştireceğiz diyorum.
Kadın mücadelesinin kazanımları küçük görülen ama büyük adımlar dediğim gibi. Hak arama mücadelesi sadece 25 Kasım'a, 8 Mart'a sığdırılamaz. Kadın için sadece 25 Kasım değil, her gün mücadele günü. Yolumuz kısa değil, uzun. Yolumuz çiçekli, çiçeklerle bezenmiş değil, engebelerle, zorluklarla dolu ama inatla, kararlılıkla hep beraber bugün olduğu gibi bu mücadeleyi